Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir alışveriş videosuyla daha birlikteyim. Eğer bu alışverişimde neler olduğunu merak ediyorsanız lütfen izlemeye devam edin. İlk olarak hemen şöyle küçüklerle başlıyorum. BİM'den aldığım bir e, sıvı saç kremi var. Saçlarımı açmak için hep bu tarz ürünler kullanıyorum. Elimdeki de bitmek üzereydi ve yenisini aldım. Ve sonra A yüz bire uğradık. A yüz birden de şu e, çanta boy ıslak mendillerden aldım Sofya'nın. Bir de eşimin çok beğenerek aldığı, isteyerek aldığı, istekli aldığı artık her neyse. Bu Glade'in e, temiz çarşaf ferahlığı içeren oda kokularından. Ve şöyle Elsiva'ya uğradık. Elsiva'dan neler aldık? İki parça eşya aldım arkadaşlar. Bir tanesi şöyle bir tişört, tunik tarzı bir ürün. Kendisi şöyle enine çizgili, lacivert üzerine beyaz çizgiler olan şöyle kısa kollu, oldukça uzun. Yine önü daha kısa, arkası daha uzun olan tişörtlerden ve çok rahat olacağını düşündüğümüz şöyle bir pantolon aldım. Bu tiril tiril çok güzel bir kumaşı var. Şöyle ceplerinde fermuar detayı var. Metal fermuar detayı var. Ee, beli lastikli. Ön tarafı kemer, arka tarafı lastik. Paça uçları da yine arka tarafında bir lastik var. Küçük bir lastik. Şöyle siyah tiril tiril bir pantolon. Ve bir de mangoya uğramışım. Mangodan sadece bir parça kıyafet aldım. O da şöyle bir bluz. Şöyle triko, penye tarzı. Triko, triko desem değil, penye desem değil. Değişik bir kumaştan ince. Şöyle kısa kol aslına bakarsanız fakir kola yakın. Bisiklet yakalı, hafif e, yarasa kol bir bluz. Ve yine bir A yüz bir gezmesinde edindiğim iki parça ürünüm var. Bunların bir tanesi şöyle bir toka askısı. Şöyle bir adi var. Üzerinde küçük uğur böcekleri var. Altı somunlu ki bu kaseye sıkabilelim. Pembe de bir kasesi var. Bunun da üzerinde yine e, uğur böcekleri var. Şöyle bir takı askısı. Ve yine şöyle bir kutu aldım. Bu bir kutu seti. İç içe üç tane kutu var. Çeşitli ebatlarda. üç tane kutu var. Şöyle çok tatlı bir kutu. Ve son olarak gratis gezmemden aldığım birkaç parça ürün var. Bunlardan hepsi uzun zamandır almayı beklediğim, bulamadığım, bazıları bulamadığım, bazıları da biraz daha erteleyeyim dediğim ürünler. İlk olarak geldiği günden beri denemeyi çok istiyordum kendisini. Sonunda ufak bir indirimde yakalayıp aldığım Nivea'nın lip butter'ları. Bu vanilya ve e, makadami fındığı içeren balmı. Sonrasında şu Essence'in Lash bazı, kirpik bazı sonunda yakaladım standlarda ve hemen bir tane sepetime attım. Ve gerek indirimlerde, gerek indirimlerde gerekse normal düzende yakalayamadım. Bir türlü standlarda yakalayamadım. Wet n Wild'ın Mega Clear e, kaş ve kirpik maskarasını, şeffaf maskarasını edinmiş bulunuyorum artık nihayetinde. Şöyle bir de paletim var. Bu da yine Wet n Wild'ın meşhur, artık eminim hepinizde vardır. E, sekizli far paleti E yedi yüz otuz sekiz numarası ve ismi de Comfort Zone. Ve alışverişimin son ürünü The Balm'dan geliyor arkadaşlar. The Balm'ın Hawaii paleti. Bu palet e, biliyorsunuzdur iki tane far, bir tane aydınlatıcı ve bir tane de allıktan oluşuyor. Tam seyahatler için uygun. Yanına alçık. Şöyle güzel de bir aynası var. Ve işte arkadaşlar benim yapmış olduğum alışveriş bu kadardı. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve daha fazla videoda birlikte olabilmek için de kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.